A vitamini eksikliği. Yeterli A vitamini alımı ancak dengeli beslenme ile mümkündür. A vitamini açısından zengin olan sebze ve meyvelerin yanı sıra hayvansal gıdaların da yeterli miktarda tüketilmesi gerekir. A vitamini açısından dengeli bir diyet ile beslenmemek kişide A vitamininin eksikliğine neden olabilir. Bu durumda kişide gece körlüğü başta olmak üzere pek çok sağlık sorunu görülebilir. Erken doğmuş bebekler, gelişmekte olan ülkelerde yaşayan bebek ve çocuklar, gelişmekte olan ülkelerdeki emziren anneler ve hamileler, kistik fibrozisli hastalar risk altındadırlar. A vitamini eksikliği, çocuklarda büyüme ve gelişmenin istenilen seviyede olmaması, bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi pek çok hastalığı beraberinde getirebilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.